Herkese merhaba. Bugün pamuktan hallice brioche tarifi yapacağız. E, brioche bir Fransız ekmeği. E, bizim poğaçalar gibi bir hamur diyebiliriz. Ama onlarınki birazcık daha tatlı oluyor. E, çok çok sevdiğim bir tarif ve ister sandviç yapın, ister içine Nutella sürün, İsterseniz hamburger ekmeği bile olarak kullanabilirsiniz ki normalde benim size e, şu anda vereceğim tarif bir hamburger e, ekmeği tarifi zaten. Ama ben çok fazla o yani o büyüklükte kullanmadığım için ekmeği daha küçük küçük, daha böyle farklı bir şekilde yapacağım sizlere bugün. Ama öncelikle mayamı aktifleştirmem gerekiyor. Elimde sütüm var, suyum var, aktif maya, aktif kuru mayam var ve şekerim var. Ee, sütün ve suyun ılık olması önemli ama çok fazla da sıcak olmasın, yoksa mayamız ölebilir. Eğer ki sütle su yine çok soğuk olursa o zaman da mayamız ölebilir. O yüzden de oda sıcaklığından bir tık daha sıcak olan e, sıvılar kullanmamız gerekiyor. Sütümün içine suyumu ekliyorum. Sonra mayamı ekliyorum. Daha sonra da şekerimi ekliyorum. Ve bu karışımı karıştırıp bir on on beş dakika kadar bekleyeceğim. Zaten üzerinde eğer ki maya güzel bir şekilde aktifleşmeye başlarsa baloncuklar oluşmaya başlayacak. O yüzden birazcık ona zaman vermemiz gerekiyor ki kendine gelsin ve bizim hamurumuzu kocaman pofidik bir hale getirsin. Ee, hamurla alakalı başka bir iki bilgi vermem gerekirse çok da sizi bilgiye boğmak istemiyorum yani. Çünkü ben bir video izlerken e, sadece oradan bilgiyi almak istiyorum. Çok fazla e, konuşan ne anlatıyor diye dinlemek istemiyorum açıkçası. Sizi de kendi yerime koyuyorum ve haklısınız. Normalde bu ekmek e, yumurtalı yapılıyor ama ben bugün içine yumurta koymayacağım. O biraz bana ağır geliyor. O yüzden böyle daha hafif, daha böyle bizim dediğim gibi poğaçamsı bir kıvamda olacağı için de bugün yumurtasız yapacağım. Süt, su, maya ve şekerin iyice karıştığından emin olduktan sonra on on beş dakika kadar çok soğuk olmayan bir yerde mayamın aktifleşmesini bekliyorum. on beş dakikaya görüşmek üzere. Zamanım doldu. Mayam şöyle gördüğünüz gibi yükseldi ve fokurdadı. Hamurumu yapmaya başlayabilirim. Öncelikle tuzumu unuma ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Sonra ise süt, su, maya ve şekerden oluşan karışımı Unumun ve tuzumun içine alıyorum. Önce bir spatula ile iyice yedireceğim birbirine. Ondan sonra da elimle yoğuracağım. Çok fazla e, kesmek istemiyorum çünkü süreci. O yüzden size şöyle bir anlatayım. Bunları yoğuracağım ve e, hamuru pürüzsüz bir kıvama getirmeye çalışacağım. Daha sonra da burada e, yani bir on beş yirmi dakikadır beklettiğim yumuşak tereyağım var. Onu ekleyip tekrardan pürüzsüz bir hamur elde etmeye çalışacağım. Çok fazla kol kası kullanacağım için o sırada size söylemeyi unutabilirim. O yüzden şimdiden söyleyeyim istedim. E, bunu bu arada eğer ki stand mikseriniz varsa bir stand mikseriyle de yapabilirsiniz. E, kanca başlığını kullanarak. Ama herkesin evinde stand mikseri olmayabilir. O yüzden ben de bugün elde yoğurmalı bir tarif yapmak istedim. Yani bir beş dakikanızı falan alacak muhtemelen. Zaten e, mayalandığı sırada pürüzsüzleşmesi artacak hamurun. O yüzden hiç can sıkmıyoruz. Moral bozmuyoruz. Evet, şimdi elimle yoğurmaya hazırım. Maraton başlasın. Ee, çok teknik gerektiren bir şey değil. Bildiğimiz yoğuruyoruz yani. Hiç öyle şöyle yapın böyle yapın demiyorum kimseye. Böyle aldım. Hamuru içeri çektim şeklinde elimize yapışmayana kadar yoğurmaya devam edeceğiz. Şu anda elime yapışmıyor hamur ama çok pürüzsüz değil. O yüzden daha da pürüzsüzleşmesi için yoğurmaya devam edeceğim. Biraz da dinleneyim istiyorum. O yüzden size maya ile alakalı kısa bir bilgi vereyim. Ee, bazılarınız, yani hiç bilmeyenleriniz bu konuyu e, sorabilirler. Neden maya, şeker ve işte sıvıları karıştırdın ama tuzu una ekledin diye. Çünkü tuz ne yazık ki mayayı öldürüyor. E, şeker ise çok daha e, hızlı ve iyi bir şekilde mayanın aktive olmasını sağlıyor. O yüzden de şekeri her daim, eğer ki şekerli bir tarifse her daim e, mayanın içine koymayı tercih ediyor şeflerimiz. O yüzden ben de öyle yapıyorum. Yani tuzla mayayı hiçbir zaman e, yan yana getirmemeye çalışın. Her zaman unu tuzla karıştırıp daha sonra mayalı karışıma eklemeye çalışın. Evet, dinlendim. Şimdi devam.
Hamurum çok daha pürüzsüz bir noktaya geldi. Şimdi tereyağımı ekleyeceğim. Tereyağını eklediğiniz zaman e, hamur doğal olarak birazcık parçalanmaya başlayacak. Ama korkmayın, birleşecek. Hiç canınızı sıkmayın. İyice içine yedireceğiz tereyağını. Yani içinde görmeyecek e, noktaya gelene kadar ve pürüzsüz olana kadar tekrardan yoğuruyoruz. Hamurum pürüzsüzleşti. Yağı da emdi. Şimdi bunu yoğurduğum kabın içine alacağım. Plastik veya e, cam bir kutuda bekletmeniz genellikle tavsiye ediliyor. Ben bugün camda yaptım. E, bunun üzerine şimdi streç, streç kapatacağım. E, ama streci çok sıkı sıkı kapatmayacağım. Üzerine de bir havlu sereceğim ve bir saat dinlenmeye bırakacağım. Örtümü de kapatıyorum ve e, sıcak bir yerde beklemeye alıyorum. E, ben demin kettle'ımın suyunu ısıttım. Onun üzerine de bekleteceğim. Çünkü bu taş biraz soğuk. O yüzden daha sıcak bir yerde bekleteceğim. Bir saat sonra görüşmek üzere. Bir saatlik vaktim doldu. E, ben bu hamuru e, çekime başlamadan önce yapmıştım. Vakit kaybetmemek için. Öbür hamurum arkada hala mayalanıyor ama merak etmeyin, bunu da elimle yoğurdum. Şöyle göstermek istiyorum size. Neredeyse iki katına ulaştı. Şimdi öncelikle bir havasını alacağım bunun. Şöyle tezgahıma alıyorum. Gördüğünüz gibi çok daha pürüzsüz ve yumuşak bir hal aldı kendisi. Şu an pamuk gibi gerçekten. Ee, bunu dokuz parçaya bölmeye çalışacağım. Bir de öyle mayalandıracağım. Ee, ben kare bir fırın tepsisi kullanıyorum bugün. Siz kafanıza göre istediğiniz tarz kullanabilirsiniz. Hamuru e, böldükten sonra şöyle içine içine Kapatıyorum. Sonra hamuru şu şekilde alıyorum. Ve tezgahımda şu şekilde yuvarlıyorum. Sonra da hangi tepsiyi kullanacaksanız onun içine şöyle koyabilirsiniz. Şöyle koydum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle dokuz eşit parçaya bölmeye çalıştım. Şimdi bunları yine bir otuz beş kırk beş dakika kadar, e, mayalandıracağım. Biraz şişmelerini istiyorum. Son yirmi dakika kala da fırınımı açacağım ve direkt pişireceğim. Ha, direkt pişirmeyeceğim, pardon. Ee, üzerine bir de yumurta süreceğim ve öyle pişireceğim. Daha parlak olmalarını istiyorum çünkü. Evet, bu kadar. Tekrar mayalandırmaya hazırız. Brioche'larım mayalandı. Şimdi pişmeye hazırlar. Öbürünü de göstereyim size. Öbür hamurum da bu. Bunu da yapacağım. Bunun üzerine yumurta, bir adet yumurtam var, kırdım. Karıştırıp üzerine süreceğim. Şu an yine geçen seferki gibi parmağımla sadece parlaklık vermesi için sürüyorum. Ee, bunun üzerine isterseniz susam veya çörek otu da dökebilirsiniz. Ben dökmek istemiyorum. Ama susam çok yakışıyor. Genel olarak onu söyleyebilirim. Şu şekilde hazırladım. Size de şuradan göstereyim. Fırınımı da iki yüz dereceye ayarlamıştım. yirmi beş dakika kadar pişireceğim ve inanılmaz pofidik brioche'larımıza kavuşacağız. Brioche'umu fırından çıkardım. on dakika oldu. Birazcık da soğudu. Şimdi servis etmeye hazırım. Yine de her ihtimale karşı şu şekilde alacağım. Şimdi size yapısını göstermek istiyorum. Bir tane şöyle kopardım.
Dumanı tütüyor hatta şu anda. Müthiş güzel kokuyor. Bir pamuk ya. Çok güzel. Öyle hamburger ekmeği yapmaktansa böyle yap-, yapmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha küçük ve daha porsiyonlu geliyor bana. Yani hem yumuşak hem çok uzun süre mayalamanıza gerek yok bu arada yani. İçi de pamuk. Şöyle biberiyeli ve sarımsaklı bir yağım var. Şöyle göstereyim. Ay inşallah çekiyor. Bir iki kere çekmedi çünkü. Şöyle bir bandıracağım. Ve yiyeceğim tabii ki. Bence güzel bir ekmeğin verdiği o haz, o duygu tarif edilemez bir şey ve bu öyle bir ekmek. Bunu yaptığınız zaman bana teşekkür edeceksiniz ama biberiyeli ve sarımsaklı yağ bandırmayı unutmayın. Çok sevdiğim, tükettiğim bir tarif yaptık bugün. Her dakika yapmıyorum tabii ki ama çift olarak tüketmeyi gerçekten çok seviyoruz bunu. Yine şiddetle tavsiye ettiğim bir tarif o yüzden. Bunu pişirdikten sonra bu arada üç ay boyunca buzdolabında saklayabilirsiniz. Ee, mesela demin bir tane daha hamur yaptığımı söylemiştim. Onu da pişirdikten sonra mesela onu direkt dondurucuya atacağım. Ve ısıttığım zaman yine ilk günkü gibi, yani şu anki gibi yine pofidik ve hamur hamur olacak. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.